Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere Romeo ve Juliet filmini tanıtacağız. İyi seyirler dilerim.
Uzun uzun yıllar önce İtalya'nın Verona şehrinde iki aile vardı.
Biz Capulet'leriz. Biz Montague'leriz.
Bu aileler daima kavga ederdi. Montague'lerin bir oğlu,
I'm Romeo.
Capulet'lerin bir kızı vardı.
Ben Juliet.
Juliet ve Romeo bir gün Capulet'lerin düzenlediği partide karşılaştılar. Romeo ve Juliet birbirini görür görmez bütün parti durdu ve sanki onların aşkını izlemeye başladılar. Juliet'in kızı, kuzeni Tybalt onları öyle görünce çok sinirlendi.
O bir Montague, onu yakalayın.
Bir gün Romeo ve Juliet balkonda birbirleriyle konuşurlarken
Ah Romeo, sen neden Romeo'sun?
evlenmeye karar verdiler. Ailelerin bu duruma nasıl tepki vereceğini hayal ettiler. Aileleri düşündüklerinde onların çok sinirleneceklerine karar verdiler. Onlara evlendiklerini açıkladıklarında ikisinin de anne babası çok kızacaktı.
O benim kocam. Bu benim karım. O benim oğlum. Hayır, bu, bu evlilik olamaz.
Bu sebeple onlar gizlice evlenmek üzere Friar Lawrence'a gittiler ve gizlice nikah kıydılar. Ertesi gün Tybalt Romeo'yu gördü. O hala Romeo'ya çok kızgındı. Onunla kavga etmek istedi. Romeo onunla kavga etmek istemiyordu. Ama en yakın arkadaşı Mercutio kavga etmeye karar verdi.
Onunla değil, benimle savaş.
Mercutio Tybalt'la kavga edince Tybalt Mercutio'yu öldürdü. Romeo o kadar üzüldü ki o da Tybalt'ı öldürdü. Bu durumu öğrenen yakışıklı prens hemen Romeo'yu ülkeden uzaklara yolladı.
Buralardan
O kadar sinirliydi ki tekrar bağırdı arkasından.
Buralardan git.
Juliet bu durumu anlatmak ve yardım istemek için Friar Lawrence'a gitti.
Lütfen bana yardım edin.
Sen iki gün uyuyacaksın içtiğinde ve ailen seni öldüğünü zannedecek ama sen uyandı, uyanacaksın ve Romeo ile sonsuza kadar birlikte duracaksın.
Juliet zehri içtikten sonra Friar Lawrence planı anlatmak üzere Romeo'ya bir mektup göndermeye karar verdi. O sırada Romeo evinde her erkek gibi futbol maçı izlemekle meşguldü.
Gol!
O yüzden çalan kapıyı duymadı.
Tık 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 tık.
Kapıyı duymayınca en son oraya bir not bırakarak oradan ayrıldı. Ama Romeo o sırada sevinç çığlıklarıyla notu tekmeleyerek dışarıya düşürdü. Günler sonra başka birisi Romeo'ya Juliet'in öldüğünü haber verdi.
Juliet is dead. Juliet öldü. Olamaz Juliet. Uyan, uyan.
O kadar üzüldü ki Romeo, o da zehir içmeye karar verdi. Bu zehri içtikten sonra artık sonsuza dek birlikte olacaklarını düşünmüştü. Ama çok geçti. Juliet o sırada uyandı.
Romeo, Romeo neden bunu kendine yaptın? Sana gönderdiğimiz mesajı almadın mı? Öbür dünyada görüşürüz.
Çok geçti. Juliet de kendisini öldürdü. Romeo ve Juliet'in ikisi de maalesef ölmüşlerdi. Bu durumu anlatmak üzere Friar Lawrence aileleri yanına çağırdı ve bütün olanları onlara anlattı.
Arkadaşlar, Romeo ve Juliet öldü.
Bunu duyan aileler birbirlerine sinirlendiler.
Senin yüzünden onlar evlenemedi.
Senin yüzünden benim kızım ne alaka lan? Senin yüzünden oldu.
Babişko. Kötü babişko.
Bizim suçumuz yok, onlar izin vermedi.
Bunun üzerine yaptıkları hatayı anlayan ve iki çocuğunu da kaybeden aileler bir daha kavga etmemek üzere barıştılar.